Efendim İstanbul'da deprem dönüşüm değerlendirme toplantısı yapıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un başkanlık ettiği bu toplantıya ilçe belediye başkanları da katıldılar. E, depreme hazırlık sürecinin siyaset üstü bir konu olduğunu söyledi bakan. Belediye başkanlarına da dönüşüm çağrısı yaptı.
Hangi siyasi partiden olursa olsun tüm belediye başkanlarımızı da bu sürece sahip çıkmaya çağırıyoruz.
Belediye başkanlarına çağrı yaptı. Kentsel dönüşüm için el ele verilmesi gerektiğini söyledi.
Bırakın hep birlikte konser de düzenlemeyelim, etkinlik de düzenlemeyelim ama bütün bütçemizi, bütün paramızı buraya harcayalım diyorum.
İstanbul Valiliği kentsel dönüşüm zirvesine ev sahipliği yaptı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Büyükşehir Başkan Vekili Nuri Arslan ve ilçe belediye başkanlarıyla bir araya geldi.
Halen acilen dönüşmesi gereken altı yüz bin konutun olduğunu da hepimiz çok iyi biliyoruz.
Kurum, deprem siyaset üstü bir konudur dedi. Dönüşümün hızla hayata geçirilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Böylesi önemli bir konuda asla politika yapılmaz. Bu mesele propaganda malzemesi olarak kullanılamaz. Beklenen İstanbul depremine özlenen İstanbul dönüşümüyle cevap vermek durumundayız.
Marmara Denizi'ndeki altı nokta iki büyüklüğündeki deprem sonrası hasar tespit çalışmalarıyla ilgili son verileri de paylaştı.
dört yüz elli iki bin ev ve iş yerimizin tespitleri hızlı bir şekilde yapıldı ve bu tespitler çerçevesinde üç yüz elli dört bin binanın hasarsız, altmış bir bin bağımsız bölümün ise az hasarlı olduğunu tespit ettik.
Kurum, son depremde zarar gören binaların da dahil edildiği, hibe desteği artırılan yarısı bizden kampanyasına da ayrı bir parantez açtı.
İstanbul'umuzda altmış iki bin konutumuz yarısı bizden kampanyası kapsamında dönüşüm sürecini yürütmektedir ve yirmi bir bin ev ve iş yerimiz de bu kapsamda inşa faaliyetleri süratle devam etmektedir.